Arkadaşlar bugün sizler Minecraft P'de Survival modumuza başlayacağız. Yanımda bugün Furkan ve Ahmet var.
Oye ben kralım.
Daha fazla gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Ben dünya benim benim
Gelin lan buraya. Yay. Gelin gençler, hemen evi yapmaya başlayalım.
Evet genç. Önce ağaç keselim kanki.
Oğlum zaten evi hasta keseceğiz.
Yok biz tahta, yok biz başka bir şeyler yapacağız.
Ben koyun. Ben koyun avlayacağım.
Aynen sen yatakları yap.
Ben mi?
Enes, Enes sen sen git yemek bul.
Kim vurdu bana?
Ben de eve başlayayım.
Ben o ben o Ya oğlum çok ses çıkartıyorsunuz.
Lan bu ne lan? Ne biçim bir şey bu?
Ne su su.
Gençler saat on, gecenin on birinde şu an.
Vallahi bak ha.
Oğlum gerçekten.
Oğlum öldürsene koyunu.
Öf. Oğlum öldürmeye çalışıyorum zaten. E, kaçıyor. Gel lan buraya.
Neredesin sen ya?
Please ha.
Heh.
Neredesin?
Bir tane koyun öldürdüm.
Ah.
Ne? Oğlum sen neredesin?
Lan iki, ikinizi de görünüyorum.
Enes sen gördüm seni.
Ben beni onu beni
Bana yardım et.
Hiç kusura bakma koçum, ben koyun arıyorum.
bekleyin.
Kırdım.
Yatağımı bulmalıyım.
Herkes kendi oye.
Gençler bir dakika. Gençler, gençler.
Odun buldum.
Gençler.
Bak dedim gülüm. Hehe.
Odun.
Ee, şimdi ne yapacağız biliyorsunuz mu?
Odun gelmiyor.
İyi ben domuz buldum. Heh sus be.
Sa- sadece ağaç kesin. Hangi ağaç olursa olsun. Da bir yerde toplanmalıyız. Fazla dağılmayın.
Ben domuzumu öldürmeye çalışıyorum şu anda.
Ben bir tane koyun öldürdüm.
İyi benim de koyunum var. Aha ben domuz eti buldum. Ne şanslıyım ben ya.
Oo su buldum.
Ha ben ne şanslıyım. Su ne işine yarayacak Allah'ın aşkına ya.
Oo koyu yaparız koyu.
Şey yapın. İksir üretelim, iksir iksir.
Burada da. Oğlum iksir, iksir nereden bulacağız?
Ya oğlum. Ya gençler bir dakika. Önce
Oğlum köy bulalım köy.
Ya sus bir.
gelecekle ilgili planlarınızı sonraya saklayın.
Lan evet de ben sizi görmüyorum.
Lan öf gel bizim en son doğduğumuz yere ya.
Enes'i görüyorum ben.
Ya Furkan'ı da görürsün.
Enes.
Ben de ikinizi görüyorum şu anda. Ceza olarak.
Eh, gelemiyorum.
Furkan ben.
Aa koyun.
Anne ben de Furkan'ı görüyorum.
Benim koyunum bu. Benim koyunum. Geber.
Herkes ama kendi ağacını falan yapmayacak. O zaman herkes kendi evini yapsın.
Benim koyunum.
Hiç kusura bakmayın.
Aynen gençler şey yok.
Ben ben sadece kendi kendi e, yatağımı yapacağım.
Selamünaleyküm Enes, ne haber?
Ve ve yaşasın.
İyiyim kanki.
Gel kanka bana da odun ver.
Yaşasın.
Gel lan buraya.
Hmm, dur.
Bak vurma bana.
O elma çıktı şarjıma lan.
Şu elma ne işe yarıyor Allah'ın aşkına.
Ya oğlum yersin, sıkıntı yok.
Bende de domuz eti var.
Pişir onu.
İyi ben su buldum. Aha ben de flint buldum. Ben de ben de çakmak taşı buldum.
Ne?
Ne güzel ya.
Ee, hayır lan. Çak, oğlum çakmak, çakmak nasıl yapılıyordu?
Olsun. Selamun aleyküm.
Oğlum selamun aleyküm döveyim.
Ne döversin?
Sende neler?
Evet.
Oo kanka.
O kardeşim dersin şimdi. Gel lan buraya inek oğlum.
Kanka. Yavru anne bir inek buldum. Onu öldüreyim mi? Yavru.
Ben anne ineklere yemek veriyor zaten. Yavrulara hiçbir halt vermiyor.
Ya.
Onlar benim bak döverim Ahmet. Çekil oradan.
İ.
Yavrularını kesmekle zaman harcamayın.
Çekil lan.
Yavruların... Aa uf.
Vurma lan.
Gençler ben yatak şeyimi...
Oğlum özür dilerim, yanlışlıkla oldu.
Abi bana bir tane daha koyun lazım.
Kanka dur.
Geber. Geber sen de.
Abi koyunlar yok.
Oğlum benim bir kalbim yok.
Seni seçti dur.
Allah rahmet. Enes neredesin?
Eee geliyorum.
Koyun buldum. O benim.
Ben sende daha bir tane mi yün var? Bende iki.
O benim. Benim skin de şekil ama ya.
Oğlum sandık yapın ya.
Lan ne sandı daha ev yapmamış sandık diyorsun ya salak.
Aa, koyun benim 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 benim.
Lan yürü git lan.
Seni seçtim.
Geber koyun.
<laughs> Gençler.
Bak bana vurdu.
Seni seçtim Pikachu.
Aa!
Bana mı, bana mı geliyorsun lan?
<laughs> Hayır. Domuz kestim.
Ben...
Ne vuruyorsun lan? Ne vuruyorsun lan?
Oğlum.
Canım da az bak kafan gözün kırarım ha.
Ya oğlum öleceğim öleceğim.
Yürü git. Yürü git lan. Yürü.
Ya gençler.
Oğlum dört kalbim kaldı.
İyi zıkkımdan o zaman biraz.
Kendi aranızda savaşmayın.
Oğlum Enes sen neredesin?
Daha ben yatağımı yaptım.
Bana bir tane daha yün lazım.
Bana sadece bir tane koyun lazım.
Ben koyunumu da buldum. Son koyunum bu benim. Hadi Allah rahmet eylesin.
Oh yeah. Ben, ben banyo yapıyorum.
Gel lan buraya tavuk.
Gençler bataklık buldum.
Aynen. Bataklık. Gel buraya.
Ben bir mantar buldum ve ona doğru gidiyorum.
Ya mantar ne ya?
Koca...
Koca mantar mı? Tamam o zaman.
Evet bakın şöyle bak.
Evet hayır bizim o.
Ya bir işe yaramaz o ya.
Bizim orada.
Gençler ben iyice acıktım.
Ona bak. Bu ne? Eee öleceğim. Geber şunu. Şunu.
Bir de gençler video on beş dakikadan uzun olmayacak.
Neden?
Kanka yükle, yüklerken sıkıntı yapıyor.
Ben bir şey olmaz.
on beş dakikadan uzun olduğu için videonuz yüklenemedi falan.
O zaman bölüm bölüm çekelim.
Zaten öyle yapacağım hani birinci bölüm ikinci bölüm diyerek.
Oğlum o koyun. Ben bir tane koyun koydum bu.
Gel lan buraya tavuk.
Gençler sizce bundan sonra öbür, ikinci bölümde çeker miyiz?
Çekmeliyiz bence.
Bence çek.
Bence çekelim yani.
Bence çekin.
Seyircilerimizi de kırmayalım. Bana kalırsa. Seçim sizin ama bence çekelim yani.
Ye.
Gençler neredesiniz? Ha, Furkan bana et ver.
Ben gördüm seni.
Etim yok.
Domuz mu?
Oğlum.
Fark etmez.
İyi sana bir şey et vereyim.
Dur lan.
Ben hmm, yatak yapmalıyım ben.
Al. Gel, gelin gençlik mağaramızı buldum ben. Yapacak, yatacak evimizi buldum ben. Bura benim.
Kanki evet de ben ben kayboldum.
Bura benim. İyi Allah rahmet eylesin.
İçin. Ben sanki kayboldum ben.
Lan neredesiniz siz?
Ben mağaramı buldum gençlik. Ben ev mev yapamam. Ben biraz kömür buldum.
Kanki ben kayboldum.
Kanka ben de yardım edeyim, büyütelim orayı.
Oğlum ben kayboldum. Nasıl T P oluyordu?
Bekle. Bekle abi, ben seni bulurum şimdi.
Yap bunu. Oğlum bilgisayardan oynamıyorsun. Furkan sen bunu bul gel, ben de şurada şey yapayım.
Lan ben çok açım. Şunu ye.
Git sen biraz şey bul. Torç bul da. Torç yap biraz.
Kanka torçta sıkıntı yok, ben şey...
Gel, gördüm seni.
Bu elma beni. Heh, oğlum.
Gel. Gördüm seni, gel. Seni suda ise istiyorsan.
Seni seçtim Pikachu.
Gel lan buraya. Arkana bak, arkana bak. Lan arkandan çakacağım bir tane.
Ben gör...
Yürü. Yürü. Git kendi mağaranı bul veya evini yap. Biz yaptık evimizi.
Ya beni... Ben de sizde yaşamak istiyorum.
Yaşayamazsın. Mağaramız küçük. İki kişilik.
Ya kanka büyütürüz.
Lan gel tamam ya.
Aa düştü.
Öf, öf Ahmet hadi çık. Hay Ahmet senin yapacağı. Tamam. Tamam bekle.
Gençler çok kötü yerdeyim şu an.
Ya.
Çık.
Kanka bizim evin altında mağara var. Mağara gibi bir yer, tam emin olamadım.
Abi gençler akşam oluyor, yürüyün.
Sanki ben de yatak yok ki.
Kanki bana ne lazım bir tahmin et.
Ne? Yün mü?
Taş. Abi dokuz tane taş da. Hayır dokuz değil, kaç?
Ya Furkan çok hızlı gidiyorsun.
Yürü.
E koş.
Koş o zaman.
Koşam nasıl koşulur?
İki defa ileri tıkla.
Hı.
Hızlıca hemen.
Ben Heh, tamam.
Abi ben çok pis yorulduğum için artık koşmayı da bilmiyorum.
Videoda küfür edecekler bize.
Neden?
Koşmayı bilmiyor.
Aa Enes buldum seni artık.
Koşmayı bilmiyorlar lan.
Aa!
Diye.
Kankiler yatağınızı yaptınız mı?
Kanki ben ben
Helal lan bizim oğlan. Ben yatağımı yaptım.
Kanki ben ben yedek ben benim elimde Allah.
Çekil lan. Çekilin lan, ben yap.
Ben de şu vardı ama ben de
Gençler üstü kapatmamız gerekti, bilir misiniz?
Ne yapıyorsun?
niye ki?
Zombi girer.
Uuu kanki akıllısın valla.
Gençler yatak hiçbir işinize yaramayacak.
Evet çünkü birimizin uyuması gerekti. Enes çekilir misin? Kır,
Ora nere?
Kır lan.
Hmm.
Ya dur.
Bana kanki bana biriniz bana üç tane tahta ver.
Girecek yap şuraya, şuraları girecek yap. Girmek için.
Üç tane.
Gençler bana bir tane yününüz var mı? Bir tane.
Ne yazık ki.
Lan yirmi sekiz tane var.
O zaman gençler bu akşamı burada geçiriyoruz. <laughs> Abi çok kalabalık. Kömürleri almayın.
Ben kendime bir tane yatak yaptım. Bir tane.
Gençler zombiler. Anne. Ver lan tahtalarımı.
Hayır.
Versen de tahtamı.
Ay yanla vurdum.
Vurma lan.
Sen de koyacaktım.
Ver lan sandığı. Ne sandığı? Salak sandık mı var?
Gençler çok ballı bir yerdeyim şu an.
Koydum al. Al. Ne bu?
Tahtalarımı ver. Tahtalarımı ver. Vallahi kafanı. Ah.
Dur. Dur.
Ya gençler.
Sandığa koydum tahtaları.
Heh. Şimdi gençler hadi kılıcınızı yapın gidiyoruz.
Oğlum ben kılıç yapmadım.
Oğlum hayır bu gece
Ben de hiç ben, ben de hiçbir şey yok.
Abi tek yatak yapan benim.
bende bir yün eksik de. Gençler bu hayır bir dakika.
Oğlum ben de çubuk benim.
Susun bir. Gençler bu gece şey e, evde geçireceğiz. Hani evde evi genişletmek amaçlı falan.
Kamiller örümcek var.
Kanki bende hiç kılıç falan yok. Bende hiç tahta yok.
Tahta var ya oğlum sandıkta. Çubuk da koydum ben. Kılıcımı almayın benim. Şeyler pişti mi kömürler? O zaman ben şu tavukları atayım piştiyse.
At kanka.
Daha pişmemiş ya.
Ya o olduğu kadar diyeceğim de. Ben bir tane daha fırın yapayım mı?
Ben sadece kendim,
Yap yap koş uç. Uç.
ben kendime bir tane kılıç yaptım sadece.
Ya kılıç.
Bir tane daha gençler, bir tane daha fırın yaptım.
Hani.
Bekle, nereye koyayım?
Şuraya koy, şuraya yanına koy. Fırının yanına koy. Öbür fırın. Çek. Kankiler üst, üzerimizde örümcek var.
Kanki ne yapıyorsunuz siz?
Kankiler hemen üstü kapatın hemen.
Kanki
İki blok kaçığımız var. Örümcek girebilir.
kapattım bir yeri.
Kapattım ben.
Ben de bir yeri kapattım. Eee.
Şurada kömürlerden hatta tahtalardan aldım.
O. Oğlum ne zaman torç yaptınız siz?
Kankiler üstümüzde hala zombi var.
Ya bu sıkıntı olmaz da
Gidelim.
Kanki şu.
gençler. Ya bana yardım edin de şuraları bir kazalım.
Tamam ama bende kazma yok.
Ben de, de ben ben de zaten yapacağım şimdi.
Yapın abi, iki tane crafting table koyun.
Bende sadece kılıç var.
İyi ben de yapıyorum zaten.
Oğlum ancak büyük yapıyorum lan ben.
Ben buraya geniş...
Gel gel ben sana istiyorsan bir tane atayım. Yapma sen.
Dur odun, odun ben alayım.
Al attım ben sana, attım al. Al attım ben sana, daha koşmayı biliyorum ya.
Al, aldım.
Utan lan utan. Bir de Minecraft hayranısın. Utan.
Aldım tamam.
Abi ben iyice acıktım, şu şeyleri yiyeyim ya. Pişirdiklerimi yiyeyim bu arada.
Ben elmas, ben ta, ben taş kılıç yapmaya gidiyorum.
Lan ne taş kılıcı ya.
Oğlum taş kılıç işte.
Lan oğlum daha daha hayat yatam yatamıyorsun.
Lan.
Vurma. Vurma kafanı gözünü kırarım ha.
Oğlum özür dilerim.
İyi ben bir tane şey
Size de size de taş kılıç yapayım mı?
yapma.
İkinizden birini.
Daha oğlum daha gelişmedik lan, ne yapıyorsun? Daha tarla marla yapacağız.
Daha iki tane ben de ta tahta kılıç var.
Kırın gençlik kırın. Çekil lan sen de Enes. Abi benim canım niye dolmuyor? Doluyor mu?
Allah!
Aha Enes. Enes ne oldu?
Lan kanka.
Ahmet'i mi öldürdün?
Kazacaktım, önüme geçti, öldü.
Lan!
Enes neredesin?
Çok korkuyorum oğlum.
Ver.
Spy. O Spidey mi? Selamun aleyküm.
<laughs> Abi, abi çok kötü.
Oğlum.
Fuck. Ver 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 ver.
Allah sana. Oğlum Spidey var lan. Spidey.
Bir şunun şeyini büyütelim. Nerede lan şunun?
Oğlum çocuk iki tane taş kılıç var. Ahmet birisini alabilir miyim?
Evet.
Eyvallah. <laughs>
Ama diğerini alma.
Öbürünü sana bırakacağım. Aa, senin yatağın var mıydı?
Ha şu.
Evet.
Benim yatağım yok.
Bu benim yatağımı kullanma ya.
Ya senin yatağını niye kullanayım da?
Selamünaleyküm örümcekler. Hadi bay bay örümcek.
Ama senin kazmanı kullanıyorum şimdilik.
Açın lan yolu. Üstü açın, üstü açın örümcekler bir sürü, üstü aç Enes. Enes üstü aç. Enes, Enes. Kim ne oldu?
Sen şey... Abi etme yapma ya.
Etme, eyleme ya.
Gençler neyse bu biz bu videoyu da burada bir bitirelim.
İkinci bölümümüzde yani şimdi ikinci bölümde kalmak üzeredir.
Neyse arkadaşlar bu bölümde bu kadardı. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. E, ikinci bölümümüzde ikinci bölümümüzde e, evimizi biraz daha geliştirip e, daha hani daha da gel daha hızlı gelişmeye çalışacağız. O zaman ikinci ikinci bölümde görüşmek üzere.
Lan neredesiniz siz?
Bay bay.
Bay bay.